Gelelim Cenevre görüşmelerine. Esaslı mı olacak, esassız mı olacak?
Evet. Evet.
Ee, uzun zamandan beri bu devam eden konular.
Evet.
İşte P Y D, Türkiye P Y D'yi istemiyor. Ondan sonra e, Türkmenler orada te, e, temsil edilmeyecek şeklinde.
Evet, evet.
E, nasıl bir görüş çıkacak oradan? Nasıl bir karar çıkacak?
Bu çok öne, bu çok önemli bir meseledir. E, iki gün, üç gün bundan evvelden değişik e, medya organlarında, iç veya dış e, organlarda bunun hakkında e, fikir üretmek var ve aynı zamanda tahminler bulunmaktadır. Ancak benim kanaatimce e, eğer dikkat edersek e, geçen haftadan itibaren, geçen haftanın başından itibaren biz bu e, Cenevre e, toplantısının yapılmaması ve hatta Suriye krizinin aşılmaması konusunda acayip bir e, çaba vardır. Buna örnek olarak hatırlarsanız e, geçen haftanın başlarında e, İsrail Adalet Bakanı e, bir ifadede bulunmuştu. Kürtler bizim e, dostlarımızdır. Bunlarla hiçbir zaman bizim bir sıkıntımız olmamıştır. Kürtler hiçbir ülkeye saldırmamıştır ve İran'la Türkiye arazisinin arasında, ülkelerin arasında bir Büyük Kürdistan'ın kurulması şarttır. Hemen bunun ardından Mesut Barzani'nin biz ifadesini görüyoruz ki Sykes-Picot e, anlaşmasında belirlenmiş bin dokuz yüz on altılarda olan e, anlaşma artık değişmelidir ve bu bölgedeki sınırlar, jeopolitik sınırlar alt üst olmalı. İster birinin hoşuna gitsin, gitmesin, bu olacaktır diye. Hemen bunun akabinde biz geliyoruz, e, efendime söyleyeyim, e, Joe Biden'in İstanbul'a gelişinde orada Sayın Davutoğlu'yla e, Repo, e, basın e, konferansı yaptığında ifadelerine dikkat edersek çok ince bir nokta vardır. E, Türkiye ile Amerika'nın arasındaki ortak menfaatlara karşı herhangi bir terörizme karşı mücadele ettiğini dile getirmekle P K K'yı, e, IŞİD'i Bunları terörist bir örgüt olarak nitelemekte ama P Y D'den bir ad getirmemektedir. Ne demeye çalışıyorum ben burada? Yani baktığımız gibi burada tam o Türkiye'nin e, tedirgin olduğu, tam o, o e, hassas olduğu noktaları tam dediğiniz, evet, bir bam teli, sağ olun.
Bam teli. Türkiye, P Y D Türkiye'nin bam telidir çünkü.
Evet, bam teli olan noktalarına ve Kürt meselesi konusundan basmaya çalışıyorlar. Yani eğer böyle olduğunda ne olacaktır? Kürdistan kurulmasını bir taraftan diyorlar. Bir taraftan Mesut Barzani onu ifade ediyor. Bir taraftan Joe Biden bunu aldırmadan söylüyor. Demek ki burada gerçekten de e, Türkiye'yi de benim kanaatimce bu oyuna getirmek istiyorlar. Türkiye buna e, tepki göstersin. Ve nitekim de tepki, gö- tepki gösterdi bunu. Bunu. Ki eğer bu Kürtler davet olunursa bu e, müzakere e, toplantısına Türkiye bunu kabul etmeyecektir. Ve bunu Sayın Çavuşoğlu da dedi, boykot edeceğiz ve Davutoğlu da bunu söyledi. Dolayısıyla şimdi onlar boykot ettiler ve dün itibariyle de belli oldu ki bunları davet etmeyecekler. Karşı taraftan ne diyor? Salih Müslim ve ondan sonra da e, Heysem e, Menna açıklama getirdi ki bu liste doğru dürüst bir liste değil. Bugün yapılacaktı zaten toplantı, yapılmayacaktır. Haftaya kaydı.
Hı hı.
E, şimdi hangi gün olacaktır olmayacaktır o da belli değil. Yeni bir liste oluşturmaya çalışıyoruz. Yani e, ve aynı zamanda da e, muhaliflerden ve P Y D de diyor ki orada çıkan kararlar bizi bağlamaz. Bu ne demek, e, anlam ne demektir? Ne anlama geliyor? Yani diğerleri herhangi bir karar verirlerse aynen Cenevre ikideki şey gibi, toplantısı gibi.
Hı hı.
Ne olursa diğer taraflar kabul etmediği gibi çıkmaza girecektir. Olmayacaktır. Yani açıkçası bence bu meselede İsrail'in çok büyük bir rolü vardır ve İsrail hiçbir şekilde ve hatta İsrail'in politikasıyla uyum sağlayan bazı ülkeler hiçbir şekilde Suriye meselesini çözümünü istemiyorlar ve bu bir yıpratıcı ve e, eritici bir siyaset e, devamında bu savaşın sonunda e, Suriye'nin e, toprak bütünlüğünün dağılmasına ve tabii ki bu durumda Rusya da ne kadar bunu devam edebilecektir? Koalisyonun arasında da bir bir gün olacak tabii ki bir e, fikir değişikliği olacaktır. Sonunda Irak'ın başına geldiği oyunlar Suriye'nin başına da gelecek ki bu işte dediğimiz gibi İsrail'in e, projelerinin e, doğrultusunda olan bir istektir. E, ve belki de bugün ideal olarak söylüyorlar, gelecekte başka bir planları da olabilir. E, Türkiye tabii ki bu Suriye meselesini bir an evvel de çözülmesinden yanadır bence. Neden? Çünkü bakınız, e, dün itibariyle İsveç Devleti seksen bin mülteci tekrardan dışladığını söyledi. Danimarka'nın mültecilere karşı tepkisini gördük. Bilmem mal varlıklarını el koyacaklar.
Dahası Avrupa ülkelerinin tepkisini görüyoruz.
Avrupa'da tepkisini görüyoruz. Tabii ki bu insanlar döndüğünde nereye dönecekler? Tekrardan Suriye'ye dönmeyecekler ki. Nereye dönecekler? Türkiye'ye dönecekler. Türkiye.
Aynı zamanda biliyorsunuz o mültecilerin hepsi Suriyeli değil, Iraklılar da var.
Iraklılar da vardı tabii ki.
Çoğunu.
Hatta bunların içinde bazıları Afganlardan da gitmişler onlara.
Evet. Evet.
Onlara katılıp gitmişler, sonra belli oldu. Yani bunlar geldiğinde Türkiye'nin başına bir dert olacaklar. Türkiye hiçbir zaman bunu istemiyor. Türkiye Suriye'de huzuru istiyor. Ama Türkiye'nin de hassas e, olan noktalar, Türkiye'nin de hassasiyet gösterdiği noktalar vardır, dikkat ettiği noktalar vardır. O nedir? Toprak bütünlüğü koruyor ve burada tam tamına da haklıdır. Ama e, bunu da unutmayalım ki diğer ülkeler e, bir zaman Türkiye'nin siyasetinin yanında hareket ediyor, diğer tarafta bunu oyuna getirmeye çalışıyorlar. Örneğin bakınız, hem Kürtlerden bahsetti, ondan sonra Savunma Bakanı ne diyor? E, geçen haftanın, e, bu haftanın son iki gününde e, Moshe Yaalon e, aynen Vladimir Putin'in söylediği gibi Türkiye IŞİD'lerle ticaret yaptığını biz iyi biliyoruz. Bir kere bunu göstermesi lazım ki e, terörle bera- terörle e, mücadelede midir yoksa terörle beraber hareket etmekte midir?
Evet. Artık konumunu belirlesin demeye getiriyor.
Yani bir konuları ortaya atıyorlar ki Türkiye'deki makamlar da bunun hakkında hem e, diğer ülkelerle nasıl bir e, diyaloğa girdiğini ve hangi bir e, konuşma tarzını ele aldığını şaşırsınlar ve onlar istediklerini şey etsinler. Burada asıl olarak ne Türkiye'nin e, hayrınadır Suriye meselesinin çözülmemesi, ne e, Irak'ın, ne Lübnan'ın, ne efendime söyleyeyim İran'ın, hiçbirisinin hayrına değil. Dolayısıyla e, burada menfaati takip edenler bence e, İsrail'dir ve e, bazı müttefikler de tabii ki onlar da dolaylı olarak e, silah tüccarlarının isteği üzerine bu meseleyi devam edecek.
Yeni bir haber. Ee, Rusya Terörle Mücadele Komitesi Başkanı'nın bir açıklaması var. IŞİD Rusya ve Avrupa'da terör saldırı planlıyor e, diye bir haber var.
Evet.
IŞİD'e katılmak isteyen Ruslar önce İstanbul'a uçuyor ve IŞİD hücreleri Rusya ve Avrupa'da terör saldırıları planlıyor. Ee, ve IŞİD'çileri eski Iraklılar, Iraklı askerlerde eğitim veriyor. Yani bu artık çok bilinmeyen denklem haline gelmeye başladı.
Evet.
Ee, hani artık Rusya'nın ve İran'ın da sorgulanması gerekmiyor mu? Ne oluyor? Yani belli bir amaç için gidildi, girildi oraya.
Hı hı.
Ama bakıldığı zaman hani kanser bir hücre gibi IŞİD her tarafta oldu.
Tabii ki, tabii ki.
Peki nasıl bir strateji izlenecek bu saatten sonra?
Aslında IŞİD meselesi, bunu yine önceden de bahsetmiştik. IŞİD bir e, normal ortaya çıkan bir örgüt değil.
IŞİD planlanmış ve proje üzerinden yürütülen bir e, terörist örgütüdür. E, gerek bunun adına baktığımızda, gerek bunun eylemlerine baktığımızda temelli olarak bu ortaya çıkan bir e, terörist grubudur. Yani aynen Amerika e, El-Kaide'yi nitekim Sovyetlere karşı desteklemişse, ona plan vermişse, manifestosunu hazırlamışsa, e, dünya arenasında onu gündeme getirmişse, e, IŞİD'i de öyle ortaya çıkardılar. Yani
Örgütler lağvedirirler ve sonra isim değiştirerek tekrar sahaya sürülürler.
evet, evet, devamla devam ederler. Şimdi IŞİD ancak öyle bir vaziyete geldi ki IŞİD'in içerisinde birçoğu da Müslüman değil, Batı ülkelerinden gelmiştir.
Evet. Balkan ülkelerinden.
Ve Balkan ülkelerinden var, Orta Asya'dan gelenler vardır ve yakalananlar, ölenlerden de bunu görüyoruz.
Evet.
Ee, ve hatta geçenlerde hani e, katil Can dedikleri gazetecilerin başını kesiyordu. Belli oldu ki M I altının, İngiltere'nin M I altının kendisinin sızdırdığı bir adamdır onun içerisinde. Demek ki o adam gitmiş, orada da bu katilleri şey etmiş ve IŞİD'in artık reçetesinin kapanması gerekiyor. O, o cinayetleri yapacak, o medya e, mensuplarının başını kesecek ki e, artık IŞİD'e karşı bir dünya e, tepkisi uyanacak ve ondan sonra bombardımanlar, bilmem koalisyonlar gerçekleşecektir. Yani bunların kendileri ürettikleri bir hastalıktır ve bugün de IŞİD'in içerisinde tabii ki bunlar da intikamlarını alıyorlar. Yani artık e, dadandılar, o şey, normal tabiriyle söylesek e, kazandıklarına, güçlerine, kuvvetlerine e, alıştılar ve bugün bu konumu elde etmek, elden kaybetmek istemiyorlar. E, her nerede bir tahdit varsa aynen El-Kaide gibi, nitekim on bir Eylül olayını gerçekleştirdi. IŞİD de bugün bitmez yani, biz diyelim ki e, Irak'tan gidecektir falandan gidecektir. Bu hastalık, bu kanserin yine e, izleri kalacak ve her yerde kendisini göster gösterebilecektir. İster Amerika'da, ister Avrupa'da ve başka ülkelerde.
Evet. Çok az vaktimiz kaldı ama isterseniz şeyi de konuşalım. Çok yakın bölgemizi ilgilendiren bir konu.
Hı hı.
Dün işte Yunanistan, Güney Kıbrıs ve İsrail bir e, sembolik de olsa bir anlaşma imzaladılar enerji güvenliği konusunda.
Evet. Evet.
E, ama <laughs> son anda tabii e, Rum ve Yunanlı yetkilileri kızdıracak açıklama İsrail Enerji Bakanı'ndan geldi. E, aslında ekonomik akılla e, bu açıklamayı yaptı sanırım Enerji Bakanı.
Hı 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 hı.
Dedi ki Türkiye'ye boru hattı inşa etmek e, şey daha ucuz dedi. Yani Türkiye'ye boru inşa etmek Kıbrıs ve Yunanistan'ı inşa etmekten çok daha ucuz şeklinde bir açıklaması olmuştu.
Evet.
Hani deyim yerindeyse bu e, anlaşma temelindeki işte Güney Kıbrıs kulağı buradan tutmak varken tutuyor buradan <laughs> e, çeviriyor kulağını.
Evet, evet.
E çünkü Yunanistan daha uzak, Türkiye daha yakın.
Doğrudur.
Dolayısıyla enerji e, koridoruyla da ilgili e, çok yakın coğrafyamızda oluşuyor bu olaylar. Tabii ki de e, tepkisiz kalmak mümkün değil.
Evet.
Ne olacak bu saatten sonra? Neyi beklemeliyiz?
Şimdi ben de onu okudum. Hatta gazete bile önümüzdedir. Şaşırdım. Ee, Türkiye tamamen devre dışı oldu. Bilmem Güney Kıbrıs, Mısır ve İsrail arasında anlaşma yapıldı ve bu, bu enerji boru hattı Yunanistan üzerinden gidecek ve e, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu e, haberi duyduktan sonra mantıklı davranış aslında odur. E, çünkü bir taraftan bakınız, bu bölgedeki bu enerjiye sahip olanlar ki yeni enerjiye sahip olmuşlar, bunlar bir piyasa oluşturmaya çalışıyorlar ve bunlara enerjilerini çıkarsalar ellerinde kaldı, ne işlerini yapacak, ne işlerine yarayacaktır. Tabii ki bunları Avrupa'ya sevk etmek istiyorlar. Mantıklı olan e, ticarette de rekabet söz konusudur. İster fiyat konusunda, ister kalite konusunda. Dolayısıyla aynen e, sizin de söylediğiniz gibi bu Türkiye üzerinden giderse daha mantıklıdır, daha ucuzdur, rekabet e, meydanında daha da başarılı olacaklar. Ancak e, bu mesele demek ki e, şeyin e, perdenin bir diğer bir e, arkasında olan bir oyundur. Şimdi bunu neden bu takip ediyorlar, niye bunu söylemişler? Bunu e, gelecek günlerde takip etmek lazım ama sanmıyorum yani öyle şey olmasını. Çünkü bir taraftan bakınız, Kıbrıs meselesini halletmeye çalışıyorlar. Buradaki müzakereler sor, e, süreci sonuca varılsın.
Evet.
Herkes bunun bundan yanadır. E, Davos'ta gördüğümüz şeyler onun e, peşinde.
Evet.
Ondan sonra evet, evet.
E tam çözüm arifesindeyken bu anlaşma neyin nesi diye sormak gerekiyor.
Aynen. Ondan sonra Suriye meselesine çözüm getirmeye çalışıyorlar. Bir taraftan bu enerji dünya enerjisini halledecektir.
Evet.
Avrupa bir taraftan diyor ki ben Rusya'ya daha bağlanmak istemiyorum. Doğu Akdeniz'de olan enerji kaynakları benim ihtiyaçlarımın bir kısmını karşılayacaktır. Oraya önem veriyorum. Bunları düşündüğünüz takdirde böyle bir şeyi ortaya atmak biraz mantık dışı geliyor ve inandırıcı gelmemektedir.
Hı hı.
Ya artık buraya kadar, bugüne kadar söylediklerinin hepsini bir tarafa bırakıp da yeni bir şeyler planlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa o hıza da yatırımlar yapır, yaptılar, düşünme, düşün, düşünürlerinin ortaya attığı konuları üzerinde planlar yapıldı. Onları gerçekleştirmek isterlerse Türkiye'yi devre dışı bırakmaları mantıklı değil bence.
Hı hı. Evet. Kaldı ki bu petrol ve akaryakıt rezervlerine Kıbrıs Türklerine hakkı var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, bu da zaten buranın kırmızı çizgilerinden bir tanesi.
Aynen, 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 aynen.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız. Rica ederim.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, e, saat on dokuz ana haber bültenimizde yeniden karşınızda olmak dileğiyle şimdi hoşça kalın.